Abi sonunda yeni köyümüze gelebildik.
Aynen öyle Keltoş. Vallahi var ya bu boyumla ne yapacağım bilmiyorum ama o iksiri çabuk bulmamız lazım.
Hayır artık böyle duracaksın benim videolarımda. <laughs>
Saçmalama Sakar ya, küçücük boyum oldu. Şuna bakın arkadaşlar, kafam kocaman, vücudum küçücük oldu ya. Ben böyle durmak istemiyorum.
Abi çünkü seni bu niye böyle boya getirdim biliyor musun?
Niye?
Abi çünkü buradaki Mahmutlar var ya. Burada herkes çocuk.
Ya saçmalama Sakar ya, ben bu boyda olmak istemiyorum. Koca adamım ben ya, işim gücüm var. Beni küçücük yaptın, düzelt lan beni.
Yo.
Tokatlarım seni ha.
Vallahi düzeltmem. Neyse arkamızdaki eve bak kimin.
Aa, bu kimin evi lan böyle? Bayağı güzelmiş ha, garajı falan da var.
Abi bu ev artık bizim.
Oha, bu bizim evim. Oy, gerçekten mi diyorsun lan? Oha, çok güzelmiş.
He. Hadi gel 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 gel.
Allah.
Bu arada abi gel. Bak yeni evimiz burası.
Bakayım yeni evimize. Oo, bu yerdeki ayı postu ne alaka ya? Biz hayvan mı besliyoruz evde? Yok.
Ya ne bileyim dedemin eski evi burası ya. Gel bak arabası da var. Benzinliği de var ha. Benzinliğe gitmiyoruz artık.
Oha, benzinlik falan bile var lan. Artık benzin doldurmaya gerek yok. Burada kendimiz koyarız. Hatta koyacağım, dur. Hop.
Koy abi koy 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 koy.
Allah Sakar, yanlışlıkla benzin şeyini yanlış yere koydum.
<laughs> Doldur bakalım.
<laughs> Doluyor. Doluyor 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 doluyor. Yüzde kaç olmuş bakayım?
Hadi bakalım arkadaşlar.
%85 olmuş. Biraz daha dolduracağım. Tamam, bu kadar yeterli.
<laughs> Tamamdır. Hadi gel abi üst katı var buranın. Bak burada bir tane bilgisayar var sen video çekmen için.
Aa, güzel güzel. Ben burada videolarımı çekerim. Burada takvim de var. Bu da süper. Yalnız şuradaki yatağı anlamadım ben ya. Niye böyle ikili bu?
Abi burada ben uyuyorum, burada da sen uyuyacaksın.
İyi iyi. Burada ben uyurum, burada sen. Dediğin doğru. O zaman şimdi şey yapalım.
Heh.
Evi madem bulduk, biraz da dışarıya gezelim ya. Mahallemiz de önemli.
Gel gel. Burası ne acaba?
Bakalım burası ne, açalım. Oha, gizli geçit var burada.
Evet burada paralarımız var.
Uzak dur lan. Hepsi benim lan bunların. Uzak dur buradan.
Sen manyak mısın?
Allah.
Evin parası evin evin.
Ne evin parası ya, bunu götüreceğim ben. Benim boyuma dalga geçiyorsun değil mi sen? Dur dur. Gel lan buraya.
<laughs>
Benle dalga geçiyor arkadaşlar ya, boyum küçük diyor. Allah Allah.
Hadi gel ya.
Çık şuradan.
Sana biraz şehri gezdireyim. Şehir diyorum işte köyümüzü gezdireyim.
Tamam, gezelim köyümüzü.
Lan?
Şu kapıyı da örteyim. <gasps> Ne olmuş lan burada? Kan var.
Bilmiyorum.
Ana, bu kanlar nereye gidiyor?
Allah Allah. Gidip takip edelim bakalım abi. Aa oradan devam ediyor.
Sakın boyuma bir daha gülme.
<laughs>
Çak bakalım bir tane. Bak gülüşe bak.
Arkadaşlar Bayraktar'ın boyu nasıl olmuş yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence çok komik.
Aa, burada bir tane sandık var. Koş sandığa bakalım. Oha, bu ne lan?
Geldim geldim.
Aa, kitap var içinde bir tane. Dur okuyalım kitabı.
Oku bir.
Merhaba Bay Doktor. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Ben Mahmut. Yeni köyünüz hayırlı olsun. Şimdi oyuna başlayalım. Nub'un elmaslarını çalıp daha sonra geri verirseniz sizlere 5000 tane elmas göndereceğim. İyi şanslar Mahmut diyor.
<laughs> Mahmut yine bir de oyun hazırlamış yeni köyümüzü nerede buldu lan bu bizi?
Lan Mahmut var ya, kafanı gözünü kıracağım senin. Kafanı duvara sürtüp kıvılcım çıkartacağım, az kaldı ya. Yeter ya. Bırak peşimizi.
Abi bir şey diyeceğim. Bu Mahmut bizi nereden buluyor? Köy değişiyoruz Mahmut buluyor. Bunu değişiyoruz Mahmut buluyor. <laughs>
Hiçbir fikrim yok Sakar. Adam bize sanki var ya böyle konum cihazı bağladı, nereye gitsek haberi oluyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Musallat oldu ya. Gel abi bak bu köy daha güzel. Şimdi abi bak gel. Buraları hepsi yepyeni yapıldı. Yepyeni. İşlemde hiçbir şey yok. Gel bak bulamazsın.
Yalnız şurada oyun parkı var. Sakın beni... Aha lan köylü oyun parkına bakıyor.
Anne merhaba. Anne merhaba ne yapıyorsun la?
Sesin be.
Anne merhaba ne yapıyorsun la?
İyiyim, sen ne yapıyorsun lan? Gel seni kucağıma alayım. Allah alınmıyor. Ah, çok ağır Sakar, bu çok kilolu.
Anne sen de çocuksun, sen de çocuksun.
Benden bir çocuğum bak, döverim seni. Kafanı gözünü kırarım senin. Git lan buradan.
Abi abi dur dur o da çocuk.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Ana köylü ağlıyor lan.
Lan abi çocuk diyorum ya burada herkes çocuk çocuk bak bizim oyumuzda.
Aynen bayağı bizim boyumuzda. Baksana bizim boyumuzdan uzun oğlum bu adam. Nasıl bizim boyumuzda lan?
Kafamız büyük bizim. <laughs>
Doğru, kafan büyük ama Sakar aklın küçük. Böyle.
Abi dur dur kitapta ne yazmıştı? Birisini bizim bir şey yapmamız lazımdı.
Kitapta ne yazıyordu? He, diyor ki şimdi oyuna başlayalım diyor. Nub'un elmaslarını çalıp daha sonra geri verirseniz 5000 tane elmas göndereceğim size diyor.
Aa, Nub'un evi neredeydi lan, ben evini unuttum onun.
Bilmiyorum ki Nub neredeydi. Şuradaki yere bakalım bir.
Gel gel gel.
Selamünaleyküm köylü. Ana burada hiç kimse yok.
Abi buralar yeni yapıldı diyorum ya işte, buraya market falan yapılacak. Bak burası şey hastane olacak.
Oo, hastane bayağı güzelmiş ama ha. Artık buraya başın ağrıdığında seni getiririm Sakar.
Abi Nub'un evi dışarıda mıydı?
<laughs>
Gel bakalım ya. Allah Allah.
Bilmiyorum ki, gezmemiz lazım Nub'un elini bulmamız için. Aa burada bir yer var.
Aa buldum buldum abi bulduk bulduk.
Oha burası nasıl Nub'un evi lan? Burası çok güvenlikli.
Lan Mahmut senin ben altına vurayım ya abi. Mahmut bilerek burayı seçmiş. Nub'un evi güvenli olmuştu ya hatırlıyorsan. Evimi güvenli yapacağım demişti.
Beni güvenli yapacağım dedi de Sakar. Biz burayı nasıl gireceğiz oğlum? Baksana her yer demir şeylerle korumalı. Korumalar falan var.
Of ya of Mahmut of Mahmut, bizi duyuyorsan ağzını burnunu kıracağım senin. Nasıl gireceğiz buraya abi ya?
Bilmiyorum ama aklıma bir fikir geldi. Acaba yerin altından mı girsek?
Abi korumalar var.
Ha doğru söylüyorsun. O zaman ne yapabiliriz?
Gidin lan buradan.
Allah kovuyor lan korumalar.
Abi gel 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 gel, bize acilen silah bulmamız lazım. Bir de kazma.
Nereden bulacağız peki Sakar kazmayı?
Köylerden isteyelim.
Aa doğru söylüyorsun lan, dur dur. Belki verirler.
Gidelim bakalım sıra sıra isteyelim. Heh, bunlar iste bunlar iste bunlar iste.
Hey köylü merhaba. Kazman var mı acaba?
Anne merhaba, ben gidiyorum, bana size kazma vermem.
Nasıl vermem lan, alt tarafı kazma vereceksin ya.
Anne vermiyorum, git lan.
Of. Sakar dur bekle ya, ben kimden alacağımı iyi biliyorum. Bir dakika dur. Şimdi şöyle etrafa bakayım. Kim olabilir? Aha. Şunda kesin vardır. Dostum merhaba, kazman var mı acaba?
Ha, kazmam var var.
Oo, dede çıktı lan. Dedeciğim bize 2 tane kazma lazım elmastan. Söz geri getireceğiz.
Tamam vereyim, ben Sakar güveniyorum. Sakar bebek, al bakalım kazmaları.
Teşekkürler teşekkürler. Abi kazmaları aldık tamamdır. Şimdi silah bulmamız lazım.
Ver bakayım. Şimdi silah için kime gideceğiz? Aslında şuradaki adama sorabiliriz. Gel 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 gel.
Nereye?
Gel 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 gel. Sakar bu sefer de sen sor ya.
Abi dur dur.
Her seferinde ben soruyorum.
Tamam abi gel gel gel. Burada tehlikeli bir ev gibi bir şey var. Buraya girelim.
Tamam. İnşallah burada vardır silah.
Tek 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 tek.
Anne girin la girin.
Tamam girelim. Heh, selamünaleyküm abi selamünaleyküm. Ya bizim silaha ihtiyacımız var da köyümüze mafyalar gelmiş, öldürmemiz lazım.
Anne ne mafyalar mı gelmiş? Hemen girin. Alın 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 size silah. Vallahi sizlere çok güzel silahlar vereceğim. Bu mafyaları işini bitirin.
Ver ver ver.
Al bakalım.
Tamamdır teşekkürler. Abi hadi gidelim buradan hadi. Onları şimdi işini bitirebiliriz.
Ver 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 ver.
Neyse arkadaşlar.
Tamamdır, silahı da hallettik, kazmayı da hallettik. Şimdi onların gidip kafasını böyle duvara vuracağız böyle çat çat çat.
Aynen aynen. Bu arada abi burada arabalar daha çok sürülebilecek. Bak yerlere. Asfalt asfalt.
Güzel güzel yerler bayağı hoşuma gitti benim. Burada çünkü arabayı sürdüğümüzde araba artık yan filan da kaymaz. Oo mükemmel oldu, mükemmel oldu.
Ama köylü fazla ya.
Köylü mü fazla? Olsun Sakar ya, insan olması iyi bir şey bir kere.
Abi zengin var Lan!
Ne oluyor lan?
Abi zengin burada. Lan biz fakir zengin yerine mi geldik?
Ana hem zengin hem fakir. Boş ver Sakar, bununla zaman kaybedemeyiz. Yürü Nub'un evine gideceğiz.
Tabii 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 abi koş ya koş ya. Bu arada arkadaşlar siz de böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi gireceğiz bunların yanına. Hadi bakalım abi arkadan girelim arkadan girelim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ses çıkarmaya devam edersen bunlar bizi dövecek Sakar.
Aha. Oha noob oha arkaya da koyma koymuş.
Dur ya şurayı bir kıralım, ne olacak sanki? Güvenlik abiler.
Gelin lan buraya.
Ana hepsi geliyor. Gelin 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 gelin.
Abi vur abi vur abi vur.
Enayi lan bunlar Sakar. <laughs> Geberin lan.
Yavaş sık abi yavaş sık.
Tamam. Bunu kıracağım.
Geber lan. Vur abi vur abi vur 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 vur. Vur. Tamamdır.
Tamam hepsi öldü. Ses çıkarma daha fazla.
Bizleri öldüremezsiniz.
Çabuk ol.
Gelin lan buraya, saldırın.
Geberin lan. Geberin lan. Hop tamamdır Sakar.
Kapı nerede abi? Allah! Fle fle fle.
Üf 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 üf. Bana bak, kapı ön tarafta duruyor. Ön tarafa gidersek bizi öldürürler. Buradan içeri gireceğiz.
Gel abi öldürmek zorundayız. Gel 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 gel. Gelin lan buraya. Ağzınızı kırarım lan sizin. Abi vur abi vur abi vur.
Sakar dur. Ya ben sana dedim ön tarafa gitmeyelim diye. Nasıl öldüreceğiz hepsini?
Tamam.
Allah yanıyorum.
Öldürürüz. Gel abi gel kapı var burada.
Hayır.
Heh, tamamdır girdik.
Hayır.
Gel abi gel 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 gel.
Oh be, sonunda gelebildik abi.
Lan bu nasıl ev lan Noob? Senin yüzünden öldüm bir kere ya. Koşarak geri geldim tekrar.
Ya abi ben size söylemedim mi biri senin boyun olmuş öyle. <laughs>
Ne mi olmuş lan benim boyuma böyle? Sana ne benim boyumdan ya? Allah Allah.
Kafam büyümüş de. <laughs> Sakara benzemişsin. <laughs>
Sakar döverim seni ha. Gülme lan, sen de gülüyorsun.
Evet abi gidiyorum ya, ne yapayım? Bir de bir şey diyeceğim Noob sana. Burada bir gizli geçit varmış, nerede?
Lan ne yapacağız gizli geçti mi?
Ne mi yapacağız Noob? Sana para vermemiz gerekiyor.
Ne parası?
5000 tane elmas vereceğiz sana.
Valla mı?
He?
Tamam.
Tamam söylüyorum.
Neredeymiş?
Vallahi şurada bir tane geliyor bir yer var.
Sakar sesindesin.
Tamam söylüyorum.
Nerede Noob?
Arkanda sandık var orada. <laughs>
Sandık var arkamda. Aha bura mı lan? Nasıl değil?
Ana arkanda sandık var la, görmüyor musun?
<gasps> Sakar! Burada bir sürü elmas var. Şuraya bak.
Lan dur, burada 5000'den fazla elmas var.
Ne? 5 milyon elmas mı var? Ben onları toprak olarak görüyorum la.
Nasıl toprak olarak görüyor lan, manyak lan bu Noob. Şunları alayım hemen şöyle.
Bir şey diyeceğim Noob. Biz bir şey alacağız ya. 2 3 64'lük falan elmas alacağız ya, toprak alacağız, olur mu?
Olur olur, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz görüşürüz. Al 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 al.
Görüşürüz Noob. Ver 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 ver. Vallahi aldım aldım Sakar. Bir daha da gelmem Noob'un yanına.
Tamam.
Yürü gidelim buradan. Noob görüşürüz.
Hadi gel. Lan burada koruma var. Öldürsün lan.
Dur dur, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Hızlıca çıkmamız lazım buradan. Tamam şöyle yapalım.
Geber lan.
Hop. Aha o da öldü.
Heh, tamamdır abi, kaç abi kaç abi kaç.
Ben arkadan çıkacağım. Arkada çıkış vardı. Hop hop.
Tamamdır, ben kaçtım. Geber lan geber lan.
Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Al lan al lan abi ne gitti. Aa.
Ne oldu? Öldün işte. Böyle.
Tamamdır. Abi hadi buradan gidelim artık. <laughs> Vallahi Noob'un da parasını aldık. Artık abi 5000 tane altınımızı alabiliriz. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Noob'u soymamızı istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuza like atmayı ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Biz şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yeni şehrimiz yani köyümüz arkadaşlar eşyalar alacağız. Hadi gidelim abi şehire.
Hadi gidelim artık, şu evimizi dizelim ya. Daha mobilyacı uğrayacağız. Bir sürü ev filan. Ay bir sürü ev diyorum. Bir sürü malzeme filan alacağız.
Tamam hadi arabaya binelim.
Dekorasyon eşyaları da lazım.
Arabaya binelim, gel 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 gel.
Arabayı ben süreceğim Sakar. Senin ehliyetin yok.
Ya tamam hadi sür ya hadi.
Çekil.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.